Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Slenderman The Arrival oynayacağız. Arkadaşlar oyun çok eski bir oyun. sekiz dokuz yıl geçti oyunun çıkalı. Yani Android'e çıkmış yeni. Android'e çıkmış iki bin yirmi birde. Yani yedi sekiz ay geçti. Yani bakalım deneyeceğiz. Aslında bilgisayardan oynayacaktım da. Android'de oynayalım bakalım nasıl oyun. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Start game diyelim. Hadi bakalım, oyun eskiden çok oynardım. Çok korkardım ama. Yine altımıza sıçacağız. Ha, bu hikayesi herhalde. Arabayla gidiyoruz bir yere. Yani ormanlık bir yere gidiyoruz arabayla. Issız bir yerlere gidiyoruz herhalde yine. Ne oluyor? Arabamız mı bozulacak şimdi? Tamam, oyunumuz başladı. Arabayla geldik ormana. Herhalde kaza mı yaptık lan? Yo, tamam. Gidelim abi, ormandayız şu an. Ne güzel hava, çok güzel. İlkbahar havası veriyor bize. Buraları hatırlıyorum tabii. Sonra biraz ileri gidelim. Kararacak hava. En sevdiğim. Yoksa hava bahar havası tam. Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş koşalım abi. Zaten sabah sabah Slenderman olmaz. Akşam olacak akşam. Şimdi gideceğiz birazdan. Böyle gidiyoruz. Yavaş yavaş akşam olacak oyunda. Sıkıntı. Güneş tam bize vuruyor. Tamam, biz böyle gidelim hızlıca. Oyun çok korkunç. Eskiden çok popüler bir oyundu zaten. Altımıza sıçacağız yine. Aa, burada araba var. Asker arabasına benziyor lan. Kim gelmiş lan buraya yine? Birileri gelmiş burada. Kesin ölmüştür. Sıkıntılı yer. Aa, gölgemiz var. Biz de salak gibi geldik ya. Ne işin var oğlum o ormanda amına koyayım. Aa, yavaş yavaş akşam oluyor. Güneş gitme lan. Çok güzel değil güneş. Bak gölgemiz var burada. Yavaş yavaş akşam oldu abi.
Ama bayağı akşam oldu lan. Şu an siz çok iyi göreceksiniz. Çünkü oyunun ışığını açtım. Dur, şu ağacın orada bir şey gözüküyor lan. O ne abi? He, kayıp çocuklar. İlanı var. Kayıp çocuk. Kesin Slenderman almıştır. Tamam, bir tane eve geldik abi. Oğlum Slenderman çıkmasın mı lan bir anda? Biz kapıyı aç bakalım. Oo, Slenderman'ın çizmişler. Orman da çizmişler buraya. Diyor ki Slenderman ormanda diyor yani. Kısacası bu. Çizimden anlayacağım kadarı bu. Neyse şuradan bir gidelim. Bize burada bir el feneri falan vereceklerdi oyunda, hatırlıyorsun. Tamam, burada bir şey yok. Burası toplantı salonu herhalde. Bu ne abi? Burada bir şey var. He, tamam. Aha dur, fener var. Oo güzel. İşte korku oyunlarında olmazsa olmaz. Ee, geç tamam. Bu ne, burada telefon var.
Zero new messages. One old message.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around.
Ne diyorsunuz oğlum?
It'll be good when Lauren gets there to help you somewhere else.
Tamam, burada ne var? Pro var, güzel.
Take a little load off your mind.
Burada birileri satranç oynuyor. Aa, piyano var lan.
Call when you get the chance. Talk. Take care.
Press one to delete.
Ya bir sus lan.
To return to the main menu.
Ses yapmayın oğlum. Oh ne güzel ha, piyano çalıyorsun. Tamam, burada bir not var. Şunu alsana kardeş. Neyse geç ya. Ama evde hiçbir şey yok lan. Çok sessiz ha. Burada sayfalar vardı ya, bunları kim çevirecek oğlum ya? Üst kata çıksak mı lan? Çıkmayalım ya. Slenderman oradadır. Arkadaşlar aslında ben bu oyunu bilgisayardan oynayacaktım da. Sonra bir telefona çıkmış ya. Bir bakalım nasılmış. Aynısı yapmışlar adamlar, biliyor musun? Burada bir şey yok. Şu ileride ne var? Ananı sik. Slenderman oradaydı lan. Şuradaydı, bak bak şurada. Aman kodum. Korktum lan. Anahtar istiyor. Klasik korku oyunu amına koyayım. Anahtarı nereden bulacağım oğlum ben? Evin her yerine bakacağız o zaman.
Oğlum etrafta çıkmasın mı lan? Buna bu korktum lan. Slenderman oradaydı çünkü. Anahtar versene kanka. Anahtarı nereden bulacağım ben? Tam aşağılara baktık amına koyayım. Ee, aa buradaymış. Tamam ya. Koş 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 koş. Kesin bu kapıda bir bok çıkacak ama. Açtım. Ne oldu lan? Müzik verdi amına. Ne oldu lan? Oğlum şimdi bir jump scare var mı sikerim. Aa kapı açılmış lan şuradaki. Şu kapı açılmış. Bu ne abi? Not. Aldım da okuyamadık. Ananı sik. Kim bağırıyor lan? Kim bağırıyor oğlum? Kim bağırıyor lan? Kız sesi nereden çıktı? Şimdi duvarlarda bir şey yazıyor. Can you save? Ha, safe. Bak şu kule, kule gibi bir şey var buralarda. Bak hatta Slenderman'ı çizmişler. Escape. Yani kaçış diyor. Ha, şöyle bir radyo kulesi gibi bir şey bulmamız lazım. Radyo kulesi. Radyo kulesi bulursak kaçarmışız. Radyo kulesi kurmamız lazım. Radyo kulesi. Nereden bulacağım oğlum bu? Radyo kulesine gitmemiz lazım. Anca oradan kaçarız diyor. Biz dışarı çıkalım abi. Dışarı çıkalım. Sancaktan sallanabiliyor muyuz? Korktum ama ya. Oğlum bir anda bir şey çıkmasın lan. Oğlum bir anda bir şey çıkmasın lan. Şu bir çıkalım buralarda. Belki buralarda bir şey vardır. Ama burada not var. üç yazıyor. Ya. Tamam geç. İnelim aşağı. Böyle bir şeyler yazıyor ama anlamıyorum. Bak bir yerde gördüm ben Slenderman'ı biliyor musun? Bu bahçede bir yerde biliyor musun? De şu kapı açılmış. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim abi biz.
Şimdi şurada bir şey parlıyor. Dur lan. Koşsana oraya doğru. Işığı aç amına. Bu ne abi? Jeneratör mü? Ne oldu? Ha, ışıkları yaktık. Onunu sikeyim. Slenderman orada lan. Amına koyayım. Bak orada. Bak dağda bizi izliyor herhalde. Ne yapıyorsun lan? Amına koyayım ne korkunç lan. Baksana amına koyayım bizi izliyor yukarıdan. Gel buraya gel. Aha kayboldu. Dur lan arkama falan gelmemiş. Uf, tamam. Şimdi arkamdan falan çıkar. Neredesin lan? İpneye bak, yukarıdan bizi izliyor. Tamam biz böyle gidelim abi. Patika yolunu takip edelim. Nereye gitti o ya? Yani ürpermekte de değilim ha. Ama bir tane daha var orada. Jeneratör mü? Onun sik. Ekranda bir şeyler oluyor amına koyayım. Bunu da aç. Tamam. Aç abi, ışıklar ne güzel ya ışık. Işık yolu takip edeceğiz. Nerede o Slenderman? Ağzımıza sıçmaz. Ananı sikeyim. Aha orada orada. Kaç metre lan bu? Ağaç kadar vardır ha, şu ağaç kadar. Aha siktir gitti. Nereye gittin lan? Oğlum bu ışınlanıyor amına koyayım. Bizi sikecek abi bu. Bizi ağır sikecek bu. Şurada da var jeneratör. Hepsini açalım abi, hepsini. Oo, burada ev var lan. Ananı sikeyim. Müzik geldi ha. Bu eve girsem mi lan? Girmeyelim abi bu eve ya. Bu ne amına? Tipinde hayır yok lan bu evin. Sikeceğim ya. Oğlum girmeseydik bu eve. Ne oluyor lan? Bir ağlama sesi geliyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Kesin bir şey mi bulacağız burada? Tam buradan dışarı çıkıyor.
Ananı sik. Ne yapıyorsun lan? Ananı sik. Yürü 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 yürü. Çık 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 şuradan çık çık lan. Lan çık işte amına kodum. Yürü lan. Uf, o neydi lan? Sikerim bu evi ya, girme amına. Sikerim evi ona amına. Şu jeneratörleri de aç. Siktir et amına. O ne eve giriyoruz? La burası daha güzel ya. Ee, nereye gideceğiz abi? De o Slenderman nerede amına koyayım? Bir anda aha ananı sikim burada. İyice yaklan yaklaşmaya başladı abi. Gel bak bak yanına gitme, siktir. Baba. Bak sana ananı sikim. Nereye gittin lan? Amcaya bak, ışınlanıyor. Bir anda arkamıza gelecek ama. Şu ileride bir şey var bak. Şurada bir şey parlıyor. Bak bak şu evde. Ananı sikim. Oğlum ekrana bir şeyler oluyor vallahi abi. Önüme çıkacak abi. Sıçacağız altımıza. Burada bir tane ev var. Bu eve girelim bakalım. Tamam abi. Ee, şimdi Slenderman çık çıkmasın. Tamam. Şurada bir şey parlıyor lan. Ha. Onun müzik verdi ama. Bu ne? He. Kağıtta yazılar yazıyor değil mi? Oha. Oyun şimdi başlıyor amına koyayım. Oyun şimdi başlıyor. Tamam, oyun şimdi başlıyor. Sıçta, sıçtığımız an başladı. Oo, tam istediğim şey. Tam istediğim şey abi. Bak şu, aa bak bak. Şeyde de gösteriyordu o evde. Bak bak. Radyo kulesi orada. Ha, anladım. Radyo kulesi. Şuraya gitmemiz lazım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? Fısıldıyor birisi amına koyayım. Vallahi şurada bir şeyler var. He, park. Park terk edilmiş herhalde. Bak şuradaki kuleye gitmemiz lazım. Radyo kulesi var orada. Şu kırmızı olan yer. Oraya gideceğiz. Kurtuluşumuz orası. Evet arkadaşlar, burada kalalım bence. Yani ikinci bölüm devam edelim. Buradan. Yani oyun çok güzel gidiyor. Seri yapacağım bu oyunu. Zaten oyun çok güzel bir oyun zaten. Slenderman'ın en iyi oyunu bu bence ya. Başkaları bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.